Bekri, belli ki bu işten sağ çıkamayacağım. Anlat hele. Gider ayak şu meselenin ardında kimler var bir öğrenelim hele.
Anlatabilirim. Ama her şeyin bir vakti, zamanı var.
Olmadı şimdi Bekri. Muhabbet edelim diyen sendin. Vaz mı geçtin?
Peki, peki. Muhabbet edelim.
Hah şöyle. Otur.
O iki tane zabit, Filinta Mustafa, Bıçak Ali. Senin yetiştirmelerin mi Kadı Efendi?
Her işi ehline bırakmak gerek üstadım. Yapamayacaksan söyle, bilelim.
Dur be Hüseyin Efendi. İki dirhem aklımız var, onu da sen karıştırma.
Doğru olan işte bu hocam.
Aferin sana Mustafa Efendi. Sağ olasın.
Vallahi helal olsun.
Ee Hüseyin Efendi. Biz bakıyoruz, onlar görüyor. Akıl yaşta değil, baştadır. Evelallah. Oğullarım beni bulacak Bekri. Biliyorsun bunu.
Bu iki yetiştirmen benim canımı, kanımı, kardeşimi gözümün önünde katletti.
Bekri, insanlar kötülüğü, arzuları kuvvetli olduğundan dolayı değil, vicdanları zayıf olduğundan dolayı yaparlar. Niyetin beni öldürmekse kardeşine karşılık çek silahı. Sana karşı kılım bile kıpırdamaz. Lakin eğer niyetin oğullarımı öldürmekse buna asla müsaade etmem bilesin. Bana burada kardeşim masumdu martavalını okuma. Bunu kardeşin de biliyordu, sen de biliyorsun. Karanlıkta koşan düşer.
Kadı Efendi, ağzın güzel laf yapıyor. Bakalım önce kim düşecek?